Sizlerle birlikte Ark'ta hızlı level atlama yolu göstereceğim ve amber kasma yolu. Şimdi ilk öncelikle yüksek level'lı bir hayvan bulun. Rex olur, Big olur. Ama yanınızda sağlam canlı bir raptor olması gerekiyor. Yani böyle hasarı çok yüksek olmaması gerekiyor. Böyle 200 falan vursa yeter. Azıcık bir tane yüksek level hayvan bulalım. Videoyu kesmeyi düşünmüyorum çünkü kısa sürecek. Bir 10 dakika falan sürer keserse. Bu arada ben geçiyorum da hiç hayvanların level'ına bakmıyorum ki. Neyse bakarız. Oraya gidelim ya. Burada az hayvan yok. Tamam. Şu mamutu raptorunuzla canısını azaltıyorsunuz. Ben azaltmayacağım çünkü raptorum 1 milyon vuruyor. O yüzden ben direkt arbaletle saldıracağım. Lan oğlum mamut arkana bak. Ay ben bir şey unuttum. Tamam. Böyle mamut öldürüyorsunuz. 2x'de olun. Atalar sizin bilgi görevi yapabilirsiniz. Bırakmadılar ki öldürelim daha hayvanı. Annem de ölecek. Ama bakın şurada bir tane skin var. Kaç milyonmuş? 45. İşte böyle hızlı hızlı level atlayabilirsiniz. Ben şu an yani Raptor'uma level atlattırıyorum. Çünkü ben tam level'ım. Bu arada şu eğrili modu kapatabilirsem kapatacağım. Amber'im bu arada benim işte görüyorsunuz. Hatta fotoğraf da alayım. Ya da yok bakın. Son iki harfi 50. 50 yükselirse demek ki işimize yarar. İşte yüksek level hayvanları bulabilirsiniz. Güzel level. Aha bakın Raptor'um level atladı.
Gördünüz mü? İşte böyle ya kendinize ya da hayvanlarınıza level atlattırabilirsiniz. Her 10 dakika bir level yapabilirsiniz. Güzel hayvanlar bulursanız. Bakalım bizimki Titan'a tek atıyor mu? Merak ettim şimdi. Titan'ın canı 230 bin. Vuramadım. Yani demek ki 1 milyon vurmuyormuş. Ama ben lafın gelişi dedim. 122 bin vuruyor hayvanımız. Çok güçlü. <laughs> Titan'ı da kesin. Şaka şaka. Titan, oy. Titan'ı kestim, 10 level atladı hayvan. Hıza verelim bari. Bugün Rex'lerin günü. Neyse biz o kafaya bak sen hele. Koca kafalı. Bunun kafası benim Raptor'umun boyu yapıyor. Bekle, içisine gerek. Hop, içisindeyiz. Hoppa hoppa. Neyse, bir sonraki aşamamıza geçelim. Şimdi arkadaşlar burada çok ayarlara dokunamam. O yüzden ayarlara giriyorsunuz. 100 biyotoksininiz olması gerekiyor. Ayarlara giriyorsunuz. Ek ayarlar. Tarih ve saat var. Oradaki mavi butona tıklıyorsunuz. Ondan sonra altında bir tane şey var. Neydi ismi işte. Ama saat değiştirmek için bir yer açılıyor. Hani bugün 25 Nisan 2025 olduğu için oradaki 25 Nisan 2025 yazacak. Mesela 23 Nisan 2014'te yazabilir. Eğer 2014'te olsaydık. İşte orayı 17 Şubat, yani 17 02 2023 yapıyorsunuz. Ondan sonra dediğim gibi 100 biyotoksininiz olması gerekiyor. Arka giriyorsunuz. Günlük görevi açıyorsunuz. Size 2 ya da 3 amberi veriyor. Bir de bunu tekrarlayabilirsiniz.
Bu arada mesela böyle 40 amber yapıp ben böyle yapıyordum. 40 amber yapıp 3x'e veriyordum. Böylece görev olduğu için bu size XP de veriyordu. Böylece bana XP, daha çok XP veriyordu. Neyse, bu bölüm de bu kadardı. Hoşça kalın.